Merhaba arkadaşlar. Hızlı giriş hakkında birkaç bilgi vereceğim bugün sizlere. 3 aşama olacak bu. Sizlere aşama aşama olarak söyleyeceğim. Öncelikle denetim masasına giriyoruz. Denetim masasına giriyoruz. Girdikten sonra program kaldıra giriyoruz. <clears throat> Burada öncelikle Legend'e dair her şeyi siliyoruz bilgisayardan. Buradan da kaldırıyoruz. Ben kaldırmayacağım çünkü önceden yaptığım için. Sonra buradan kaldırdıktan sonra bunu böyle bir aşağı alıyoruz hemen. Bilgisayarıma giriyoruz. Bilgisayarıma girdikten sonra yerel disk C. Buradan program files'ta Legend'e dair bir şey varsa siliyoruz. Ondan sonra program dosyalarına giriyoruz. Burada da Legend'e dair bir şey var. Bunu da siliyoruz. Bunları sildikten sonra görünüme giriyoruz. Gizli öğeler kısmını açıyoruz. Ondan sonra program data. Burada da Legend'e dair bir şey varsa siliyoruz. Ondan sonra burası kalıyor böyle. Sonra buraya %temp yüzde yazıyoruz. Enter yapıyoruz. Burada Legend'e dair bir şey varsa bunu siliyoruz buradan. Ondan sonra %app data yüzde bunu yazıyoruz. Bakın burada da Legend'e dair bir şey var. Bunu da siliyoruz bilgisayardan komple. Ondan sonra şimdi Adobe'ye geçiyoruz. <clears throat> Program ekle kaldırda yine her zamanki gibi denetim masasına giriyoruz buradan. Adobe'ye dair her şeyi siliyoruz buradan. Bende yok zaten. Ben sildim bunları önceden. Bunları sildikten sonra tekrar bilgisayarıma giriyoruz. Bilgisayarıma girdikten sonra burada gene aynı şekilde program dosyalarında Adobe varsa onu siliyoruz. Kaldırıyoruz komple. Aynı şekilde program files'ta da burada da varsa burada da siliyoruz. Sonra gene bakın burayı ayrıntılar kısmından gizli öğeler var. Bunu açıyoruz. Açtıktan sonra burada gizli bir öğe çıkıyor. Burada da Adobe'ye dair bir şey olması lazım. En başta oluyor genelde. Onu da siliyoruz. Ondan sonra görünümden bunu kapatabilirsiniz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra O işlemleri yaptıktan sonra buraya cmd ya da çalıştır yazabilirsiniz. Böyle del sol bir kod var. Bunu yaptıktan sonra enter'a basıyorsunuz. Enter'a bastıktan sonra zaten buradan bir sürü şeyler çıkacak. Ben yapayım şimdiden, belki kalan bir şeyler vardır. Bunları yaptıktan sonra zaten böyle alt alta bir şeyler inecek. O zaten bilgisayar kendini temizliyor. Bu işlemi yaptıktan sonra son olarak bilgisayarınıza WinRAR kuruyorsunuz. Son sürüm WinRAR update edilmiş şekilde onu kuruyorsunuz. Ondan sonra yeni hızlı girişi kuruyorsunuz. 1-2 gün kasma falan olur. Ondan sonra düzeliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi oyunlar diliyorum.